Ya başkanım, Etimesgut şu anda 140 bin nüfus. Koca bir köy, taşra. Hiç modern, çağdaş bir yapı yok. Bu şehirde kültür ve sanat adına hiçbir şey yok dediklerinde bunu nasıl başaracağız, nasıl yapacağız dediklerinde evet yapacağız, başaracağız dedik, Bismillah dedik, o gün başladık. İşte bugün Alevi ve Bektaşi kardeşlerimizin inanç kültürlerine, ibadetlerini yapabilecekleri sadece Ankara'mızın değil, bunu dedelerimizin ifadesiyle söylüyorum, ülkemizin şu anda önde gelen en kapsamlı, en modern, en çağdaş cemevini inşa ettik. Ve bunu Etimesgut'ta yaptık. Bunu birlikte yaptık. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Haydi Bismillah. Allahu Ekber. Hayırlı olsun efendim. Gelsin mi?